Merhaba, bugün sana Spotify'da yıl özeti görünmüyorsa bu sorunu nasıl çözebileceğini göstereceğim. Bildiğin gibi her yıl Spotify, Wrapped adı verilen bir özet oluşturuyor. Bu özet sayesinde yıl boyunca en çok dinlediğin sanatçıları ve şarkıları görebiliyorsun. Ama önce lütfen kanalımıza abone ol. Peki, ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle Spotify uygulamasının en son sürümünü yüklediğimizden emin olmalıyız. Bunun için App Store'ya gidiyoruz ve Spotify uygulamasını arıyoruz. Bulduktan sonra üzerine dokunuyoruz ve eğer güncelle seçeneği görünüyorsa uygulamayı güncelliyoruz. Uygulama zaten güncelse ve yine de Wrapped görünmüyorsa, telefonu kapatıp yeniden açıyoruz ve Spotify'yi tekrar başlatıyoruz. Menüde yıl özeti genellikle sağ üst köşede görünür. Eğer hala görünmüyorsa, ayarlara gidiyoruz, hesap bölümüne girip oturumu kapatıyoruz. Aşağıya kaydırıp oturumu kapat seçeneğine dokunuyoruz ve ardından yeniden giriş yapıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Wrapped otomatik olarak hesabında görünecektir. Bu kadar. Teşekkürler.